Herkese merhaba dostlar, ben Ozan. Yine benden çok istenen bir video ile beraberiz. Sizlerle birlikte kamera için hangi telefon alınır, her bütçeye uygun, her fiyattan kamera anlamında en güçlü telefonlara yakından bakacağız. Ve bana destek vermek, bu incelemelerin devamı için de videoyu beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve listede olan tüm telefonların detaylı incelemeleri ve bazılarının uzun kullanım testleri de kanalda var. Cihazları anlatırken kartlar kısmına koyacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi ilk olarak bazı önemli noktalara değinmem gerekiyor. Burada en önemli kısım kesinlikle bütçe ama uygun fiyatlı olarak da kamerası bence gayet yeterli olan telefonlar var. Fakat kamera için bir telefon istiyorsak alt limit belirlememiz gerekiyor. Burada alt limit olarak 10.000 TL'yi sınır koyuyorum. Çünkü baktığımızda bu fiyatların altına indiğimiz zaman kamera performansıyla sizi tam anlamıyla memnun edecek bir telefon yok. Dışarıda aydınlık ortamlarda idare edebilecek telefonlar olsa da video ve fotoğraf anlamında iyi bir performans istiyorsak 10.000'in üstüne mutlaka çıkmak gerekiyor. Şimdi listenin en uygun fiyatlı, yani kamera için alınabilecek en ucuz telefonuyla başlayalım. Yani Galaxy A34'ü görüyoruz. Ana kamera OIS'li 48 megapiksel çözünürlüğündeyken ikinci kamera 8 megapiksel ultra geniş ve 5 megapiksellik makro çekim kameramızda bulunuyor. Videolarda da 4K 30 ve 1080p 60 FPS'te OIS desteğiyle birlikte gayet güzel videolar çekebiliyoruz. Ön tarafta da 13 megapiksel yine 4K destekli bir ön kameramız var. Listenin ikinci sırasında artık tam anlamıyla sadece kamera için alınabilecek olan S20 FE'den bahsedeceğim.
Dostlar, görmüş olduğunuz gibi fotoğraf çekim kalitesi olarak S20 FE çok başarılı kareler ortaya koyabiliyor. Işık kaynağının yeterli olduğu ortamlarda amiral gemisi düzeyinde fotoğraflar çekebiliyoruz. Fotoğrafta renkler gayet gerçeğe yakın bir şekilde önümüze çıkıyor. Ve fotoğrafların detaylarında da kayıp yaşamadığımızı belirteyim. Düşük ışıklı ortamlarda da gece modunu açtığımız zaman grenlenmeyi çok daha aza indirebiliyoruz. Video çekim performansına bakarsak S20 FE arka kamerasıyla 4K 60 FPS video kaydı yapabiliyor. Stabilizasyon konusunda 1080p Full HD'de iyi sonuçlar ortaya koyuyor ancak video performansı olarak diğer Android rakiplerinden daha başarılı olduğunu söyleyebilirim. Bunun haricinde cihazımızda 3x optik zoom ve 30x dijital zoom özelliği de var. Ön kameraya baktığımızda ise 32 megapiksel f2.2 diyafram değeriyle gelen EIS destekli HDR ve portre modunu da bünyesinde barındıran bir kamera ile karşılaşıyoruz. Bu kamerada yine 4K 60 FPS video çekim imkanı sunuyor. Kamera konusunda genel bir değerlendirme yaparsam bu fiyat bandında genel toplamda S20 FE en iyi tercihlerden biri.
S20 FE'nin baz versiyonu şu anda 11.000 bantlarında geziyor. Bu fiyatıyla kamera anlamında Rakipsiz bir telefon diyebilirim. Bana sorarsanız bütçeniz bu aralıktaysa ve kamera odaklı bir telefon istiyorsak A34 yerine S20 FE almak kesinlikle daha mantıklı olacaktır. Çünkü burada her ne kadar güncel bir cihaz olmasa da kamera olarak bir amiral gemisi telefon alıyoruz. 15-20 bin aralığında da kamerasıyla beni oldukça memnun eden Honor 90'ı görüyoruz. Ana kamerada oldukça büyük bir sensörle beraberiz. Burada 200 megapiksel ve f1.9 diyafram açıklığını görürken maalesef OIS desteğini göremiyoruz. Ancak burada kamera olarak beni fazlasıyla şaşırttığını söylemem gerekiyor. İkinci kamera 12 megapiksel ultra geniş açı ve üçüncü kamera olarak da makro kamerayı görebiliyoruz. 4K 30 FPS'te EIS ile beraber güzel sonuçlar ortaya çıkartıyor. Titreşimleri engelleme ve genel video kalitesi anlamında Honor 90 beni şaşırttı. Gerçekten video kalitesi de bir o kadar başarılı bir telefon diyebilirim. Ön tarafta da 50 megapiksellik ana kameramız 4K 30 FPS çekimler yapabiliyor. Honor 90'dan biraz daha yukarılara çıktığımızda fiyatı son zamanlarda yükselen ancak halen baktığımda 25.000'e kadar kamera anlamında rakibi olmayan Galaxy S22 önümüze çıkıyor.
Ana kamera 50 megapiksellik OIS destekli f1.8 diyaframa sahip olan üst düzey bir sensör burada kullanılmış. İkinci kamerada 12 megapiksel f2.2 ultra geniş açı ve 10 megapiksellik telefoto 3x optik zoom imkanı sağlayan bir kameramız da bulunuyor. Fotoğraf çekim kalitesine göz attığımızda renk doygunluğu, kontrast oranı ve yüksek dinamik aralık konusunda hangi senaryoda olursa olsun gayet tatmin edici kareleri ortaya çıkartıyor. Hem gece çekimlerinde hem de gündüz çekimlerinde fotoğrafların detaylarına indiğimiz zaman kesinlikle bir kayıp yaşamıyoruz. Gece çekimlerinde de noise miktarı minimum seviyede diyebilirim. Ana kamera ile ultra geniş açı kamera arasında da çok büyük bir kalite farkı olduğunu söyleyemem. Burada da denge sağlanmış durumda. Video tarafına baktığımız zaman da 8K videolar çekebiliyoruz. Fakat bence burada en önemli nokta 4K 60 FPS videolarda OIS'i de kullanabilmemiz. Video çekim noktasında Galaxy S22'yi oldukça başarılı bulduğumu da söylemem gerekiyor. Ön tarafta da 10 megapiksel f2.2 diyaframlı bir kameramız bulunuyor. Bu kamerayla da yine 4K 60 FPS'te EIS destekli çekimler yapabiliyoruz. Genel kamera deneyimi açısından Galaxy S22 çok çok net bir şekilde fiyatının en iyisi diyebilirim.
Kamera ve fotoğraf kalitesi anlamında tam olarak üst seviye bir cihaz istiyorsanız ve bütçeniz de çok yukarılarda değilse Galaxy S23 alabileceğiniz en mantıklı seçenek diyebilirim.
Ana kameramız 50 megapiksel ve f1.8 diyaframla gelirken burada OIS desteğini de tabii ki görebiliyoruz. İkinci kamera 12 megapiksel ultra geniş ve 10 megapiksel OIS destekli 3x optik ve 30x dijital zoom yapabilen bir kameramız da var.
Fotoğraf çekim kalitesine genel anlamıyla baktığım zaman vermiş olduğu renkler gerçekçilik açısından da S22 oranla bariz bir şekilde geliştirilmiş. Düşük ışıkta noise miktarı bir o kadar azalmışken renklerin doygunluğu ve kontrast oranı yönünden de kesinlikle başarılı bulduğumu söylemem gerekiyor. Fotoğrafların detaylarına indiğimiz zaman da herhangi bir kayıpla karşılaşmadığımızı söyleyeyim. Açıkçası fotoğraf kalitesi olarak iPhone 14 ile de benzer bir seviyede. Video kısmında da 8K 30 ve 4K 60 FPS desteğimiz var. OIS ile beraber çekmiş olduğumuz videolarında oldukça stabil ve pürüzsüz olduğunu da söylemem gerekiyor. Video kalitesi bence fotoğraf kalitesine oranla biraz daha başarılı diyebilirim. Yani bu telefonu alıp işinizde veya içerik üretimi için de kesinlikle kullanabilirsiniz. Video performansı olarak 35.000'e kadar da bence en iyi cihaz. Ön tarafta da 12 megapiksel 4K 60 FPS destekli bir kamerayı görürken genel kamera deneyimi açısından hem ana kamera hem de yardımcı kameralarıyla beni fazlasıyla tatmin etti. Eğer bütçeyle ilgili çok bir sınırımız yoksa S23 Ultra 45.000 bandında kamera odaklı olarak açık ara en iyi telefon diyebilirim. 200 megapiksel OIS'li ana kamerası, HDR10 Plus odak takibi gibi profesyonel özelliklerle beraber geliyor ve yardımcı kameralarıyla da inanılmaz iddialı. Video kısmında da eğer bir içerik üreticisiyseniz rahatlıkla önerebileceğim, ürün çekimlerinde de kullanabileceğiniz çok kaliteli bir video performansına sahip. Ancak bu bütçelere çıkmışken kamera olarak alabileceğim en iyi cihazı istiyorum derseniz şu anlık iPhone 14 Pro ve satışa çıktığında da iPhone 15 Pro tek seçenek diyebilirim. Açıkçası şu an için 14 Pro'da alınabilir ama 15 Pro ile arasındaki fiyat farkı gerçekten az. Eğer bir aceleniz yoksa 14 Pro yerine 15 Pro'yu beklemek bana çok daha mantıklı geliyor. Burada Pro ile Pro Max arasında yalnızca optik zoom'da yani periskop lenste bir fark var. Bence bu fark günlük kullanımda çoğumuz için aman aman bir özellik değil. Yani genel video ve kamera kalitesi 15 Pro ile birebir aynı olacak ve 15 Pro ve Pro Max satışa çıktığında detaylı incelemeleri kanalda olacak. Onları da kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Dostlar, şimdi son olarak da favorilerimden bahsedersem bütçem eğer 10.000 bandındaysa kesinlikle kamera için S20 FE'yi alırdım. Bütçemi biraz daha zorlayabiliyorsam da Honor 90 bana daha mantıklı geliyor. 20.000 üstü bir bütçeyle de S23 mükemmel bir tercih ve tabi bütçeyi biraz daha zorlayıp iş için bir telefon alacaksam, yani kamerayı profesyonel anlamda kullanacaksam 14 Pro'yu tercih ederdim. Çünkü piyasanın genel dengesiyle en kaliteli ve en büyük sensörleri 14 Pro ve 15 Pro'da diyebilirim. Yani bu durum diğer Android cihazlardan biraz daha ayrıştırıyor. Peki sizce kamera için hangi telefon alınır? Görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Ve listedeki tüm telefonların güvenilir satın alma linkleri açıklama ve yorumlarda olacak.
Oradan rahatlıkla alabilirsiniz. Ben Ozan ve bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.